Bu numarayı gerçekleştirmek için iki tane şu şekilde bardağa ihtiyacınız var. Yani dış taraftan içi algılanmaması gerekiyor. Bu bardaklardan bir tanesinin orta kısmından şu şekilde bir halka çıkarıyorsunuz. Tam ortalarından çıkarırsanız harika olur. Ben çıkardım. Şu şekilde göstereyim. Bu halkanın da üst kısmına kullanmadığım bir iskambil kartını halka şeklinde keserek yapıştırdım. Daha sonra uç kısmına bir barikat kurdum. Aynı barikatı bir de alt kısmına kurdum. Şu şekilde. Ve bunu direkt kutumun içine yerleştiriyorum. Burada tabi direkt kutunun şeklini alacağı için aynı bardaktan kestiğimiz için hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Şu şekilde içten de sizlere göstereyim. Şu şekilde bir bölmemiz var. Barikat tutuyor ve tam zıttı onun altında da var. Burada üstte kalan kısma daha önceden hazırlamış olduğumuz 5 tane ataçı iç içe geçmiş biçimde bırakıyoruz. Şöyle. Ve oyunumuz başlıyor. Burada yapmamız gereken ilk başta tabii ki ataşlarımızı gösterebiliriz. Her zaman attığımız takdirde içeriye buradaki boşluktan girdirmemiz gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani birinci ataçı direkt boşluğa, ikinci ataçı boşluğa, hepsini boşluğa atmalıyız. Tüm ataçları attıktan sonra bölme ne taraftaysa bardağı o tarafa eğiyoruz. Otomatikman elimize yapılı olan ataşlar geliyor. Diğer ataşlar görmüş olduğunuz gibi alt kısımda barikat onları tutuyor. Ters çevirdiğimiz takdirde de hiçbir şekilde düşmüyor barikattan dolayı. Şu şekilde kapatıyoruz. Daha sonra yerde değiştirebiliriz. Ve son olarak tabii ki ataşları da göstererek numarayı tamamlıyoruz. Sizler de birkaç pratik yaptıktan sonra mutlaka gerçekleştirebilirsiniz.